Canlar, merhabalar, ben geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü açılımımız aklımızdaki kişinin genel duyguları ve düşüncelerine bakacağız. Bakalım kendini nasıl hissediyor sizden sonra şu anda, tam şu anda. Duyguları, düşünceleri neler? Ruh hali nasıl? Bakalım gizlediği bir şeyler var mı? Onları soracağız. Diyeceğiz ki bize sırrı verecek misin? Şimdi en son açacağız o kartı. Bir tane kırmızılardan, bir tane tarotlardan buraya kapatıp 3 tane konuşturma kartıyla birlikte ayıracağım kenara arkadaşlar. Diyeceğiz ki bize tam olarak kalbindeki sırrı en son söyle. Tamam mı? Bir tane tarotlardan bakın bunu kenara ayırıyorum. Bir tane evrenden, bir tane de meleklerimden alıyorum kart. Bunu en son açacağız. Kalbindeki sır da burada, en altta. Hadi bakalım. Şimdi ruh halini bir soralım. Nasılsın? İyi misin? Tekerleklik yapıyor musun? <laughs> Hadi bakalım. Neler diyecek bugün bize? Pişmanlıklarım var diyor. Ama bununla birlikte niyetlerim de var. Lakin aile faktörü ve üzüntü. Bakalım tarotlarımız neler diyor. Hemen şu ışığı da açayım. Hadi bakalım. Canlar. Şimdi başlıyoruz. Diyor ki birçok şeye direnç gösteriyorum. Aslında çok büyük kararsızlıklarım oldu bu ilişki içinde. Biliyorum kendimi saldığım da oldu. Ve daha yeni yeni bazı bilgilere erişiyorum seninle ilgili. Daha yeni yeni aydınlanıyorum.
Çünkü bazı şeyleri bilmiyordum ve sonradan öğrendim diyor arkadaşlar. Bu yüzden çok büyük pişmanlıklarım var. Özellikle sana çok kibirli davrandım. Çok eğlenceye düşkünüm. Ben çok gece hayatına düşkünüm diyor arkadaşlar. Yani burası gece hayatına düşkün bir karakter. Ya da eğlenmeye ya da içmeye düşkün bir karakter. Biraz kibirli olabilir. Bununla ilgili çok büyük pişmanlıklarım var. Hep başıma buyruk takıldım. Sen benim tam tersim, daha gelenekçi bir yapıya sahipsin. Ama aslında benim seninle hala seninle ilgili niyetlerim bitmedi. Gözünden düştüğümün farkındayım ve bu yüzden çok kararsızım, ikilemdeyim. Çünkü seni üzdüm. Ve ailemle ilgili problemler de yaşadık. Peki. Ailemle ilgili problemler yaşadık. Ailem yüzünden korkaklık ettim. Onlara, aileme karşı hep cömerttim ama sana karşı hiç böyle olmadım. Ya da onların sözünü dinledim sadece. Ve şimdi sana çok aceleci bir adım atmak istiyorum. Kılıç şövalyesi geldi canlarım. Kılıç şövalyesi böyle biraz hızlı, aceleci, enerjik, girişken. Böyle yaşam tarzı böyle hareketli olan. Zaten ki burada ne demişti? Eğlenceye düşkünlük. Bir şövalyemizdir. Diyor ki çok kararsızdım ama ben diyor sana diyor bir adım atmak istiyorum diyor. Olası geleceğe sormadan isteğini belirtti ama bakalım atacak mı? Peki. Şunları bir karalım bakalım. Başka ne diyeceksin bize? İşlerimle alakalı çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Çok büyük maddi kayıplar verdim. Ama ben tutarlı kararlar almak istiyorum seninle ilgili. Çünkü sana karşı duygularım çok yoğun. Ve ben sana güçlü bir sevgi hissediyorum. Ve bunun bizim için olumlu olacağını biliyorum. Çünkü bizim için bir şans yaratacağım ve bence bizim için bir tane daha görev eksikliği. Bizim için hala bir şans olduğuna inanıyorum. Hala bir fırsat yaratabileceğimize inanıyorum. Çünkü bizim aramızdaki sevgi çok güçlü. Benim duygularım sana karşı çok güçlü ve çok yoğun. Ve ben bu ilişkiyi başlatmak istiyorum diyor arkadaşlar. Çok enteresan. Ve ben biraz asi, biraz aykırı davrandım sana karşı. Çünkü seninle ilgili beni hep yanlış bilgilendirdiler. Bakın arkadaşlar, sizinle ilgili iftira atan olmuş olabilir. Yanlış bir bilgi vermiş olabilir. İnsanlar sizinle ilgili. Ve diyor ki ben gerçekleri öğrendim. Peki duygu kartlarında. Sanki daha öncesi bir baskı hissediyordum üstümde. Kendimi kafeste gibi hissediyordum. Dengeyi bulamamıştım. Çünkü dönüşemedim ama şimdi dönüştüm. Gerçeklerle yüzleştim. Buyurun. Dönüşümün yanına ne verdi? Hakikat. Senin hakkında bana yalan söylediklerini ya da seninle ilgili bana karşı iftira attıklarını artık öğrendim.
Ve bu yüzden de ne olursa olsun yoğun duygularıma sahip çıkmak istiyorum. Ne olursa olsun bu ilişkiye sahip çıkmak istiyorum. Ve ben bu dengeye geldim, bu dönüşümü geçirdim. Şu an sessiz olduğuma aldanma. Ama bu yüzleşmeyi gerçekleştireceğiz. Seninle yüz yüze geleceğiz diyor. Arkadaşlar burada sizinle çok net geçmişin izlerini konuşacağız. Peki. Canlarım burada sizinle yüz yüze gelip geçmişle alakalı durumları resmen böyle yüz yüze gelip konuşmak isteyen birisi var. Hatta bu açılımda şöyle bir şey hissediyorum. Bunu lütfen uyan alsın. Tekrar ayrıl barış yaptığınız biri ise ve yakın zamanda ayrılan çiftler için daha çok sanki öyle bir enerji hani aktı bana yani. Sanki böyle çok uzun bir süre olmamış. Ama diyor ki kartlar, yani aklınızdaki kişi diyor ki ben geçmişle alakalı şu an ne kadar sessiz gibi gözüksem de seninle bu yüzleşmeyi gerçekleştireceğim. Yüz yüze gelmek istiyorum. Karşı karşıya gelmek istiyorum. Duygularımı görmeni istiyorum. Evet, sana karşı çok kararsız, tutarsız davrandım. Sana karşı çünkü seninle ilgili duyduklarımla beni yanılttılar dedi. Bakın birileri iftira atmış. Canlarım hiç üzülmeyin. O iftira atanlar, bakın şöyle bir durum vardır. İlahi adalet sistemde her zaman işler. Siz bunu bazen duymazsınız ama olur. Hakkınıza girenler, ilişkinizi baltalamaya çalışanlar olmuş ki bence bu açılımda öyle. Hiç üzülmeyin. İlahi adalet her türlü yolunu bulur. Bakın yani bunu takmayın bile kafanıza. Ve bu arkadaşımız da geçmişte, yani daha önceki dönemlerde sizin günahınızı aldıysa bunun pişmanlığını ağır bir şekilde şu anda yaşıyor. Ve diyor ki ben duygularıma ve sana sahip çıkmaya hazırım. Seninle yüz yüze gelip karşı karşıya gelip istişare yapalım diyor. Kartlar uçtu elimden. İstişare yapalım, özledim seni diyor. Peki. Aa, işte bağımlılıklar, bağımlılıklar. Benim bağımlılıklarım var. Artık siz biliyorsunuzdur onu. Para, mara, alkol artık neyse. Gece hayatı da olabilir çünkü eğlenceye düşkünlüğü attı burada. Yani bu bakın aklınızdaki kişiler bunu uyan alsın dediğim gibi. Alkole ve eğlenceye düşkün olanlar lütfen onlar dinlesin, olur mu? Bu çok net bir açılım. Bu açılımın temeli ne biliyor musunuz? Ayrıl barış, ayrıl barış yapmış olabilirsiniz. Ve en sonki ayrılmanızın üzerinden atıyorum 3 aydan fazla geçmemiştir. Bakın. Muhtemel. O yüzden uyan dinlesin diyorum. Diyor ki benim bağımlılıklarım var. Sen benim bağımlılıklarımdan kurtulmamı çok bekledin. Bakın. Çok tolere ettin, çok bekledin. Bir tane daha. Ve kıskançlıklarında da haklıydın.
Tabii eğlenceye düşkünlükte kıskanmanız çok normal. Yani sürekli gezenti bir tipse arkadaşlar bu tekerlek. <laughs> Buna sinirlenmeniz çok normal. Ama diyor, ne dedi burada? Ben yine de duygularıma sahip çıkacağım. Peki sen değişir misin ya? Bunu bir soracağım ben sana. Yani sen şimdi eğlenceye düşkünlüğün devam ediyorsa değil mi arkadaşlar? Gece hayatın varsa sen benim arkadaşıma yaramazsın o zaman. Gene aynı tas aynı hamama döneriz değil mi? Canlarım benim yani. Bu iş böyle olur. Peki düzeleceksin mi? Ne yapacaksın? Tamam anladık, duyguların yoğun. <laughs> Adli bir olay. Ha. Şimdi bu arkadaşımız güce geliyor. Ha şöyle canlarım. Bu arkadaşımızın beklediği bir para var güce gelmek için. Hatta mahkemelik bir durumu var bakın bazılarının. Mahkemelik durumdan sonra güce gelecek. Yani bir davayı kazanabilir. Bakın dava diyorum, mahkemelik, adli bir olay çünkü bu. Ve diyor ki ben diyor önce güce geleceğim. Lüks hayat. Çünkü amacım lüks ve zengin yaşamak diyor. Şimdi olmadı. Düzenin bozulması, ihanet, ruhsal dinginlik. Arkadaşlar burası değişir mi diye sordum kartlarıma. Burası paraya düşkün biri. Burası güce de düşkün biri. Burası lükse de düşkün biri. Canlarım benim. Diyor ki evet sana duygularım var. Düzelir misin dedik. Zaten adım atacak mı atacak. Bakın sizinle yüz yüze gelmek istiyor. Ama ne dedi? Bakın farkındaysanız önce dedi bu adli olayı mahkemesi var bu arkadaşın. Ya da iş yeriyle de mahkemelik olmuş olabilir. Fark etmiyor. Farklı bir durum da olabilir. Almam gereken parayı alıp güce gelip o lüks hayata adım atıp sana da adım atacağım diyor. Ama benim düzenim bozuldu ve ben bir ihanet gördüm. Peki. Ve bu yüzden geçici maddi sıkıntılar yaşadım ve üst üste geldi hayatımda her şey diyor. Üst üste geldiği için de sana odaklanamadım ama artık sana odaklanmaya hazırım. Artık seninle yüz yüze gelmeye hazırım. Vay be. Peki kalbindeki sırrı soracağız şimdi, biliyorsunuz önemli olan o. Şimdi burası adım atar mı derseniz evet. Yalnız biraz zamanı var. Şöyle bu arkadaşın gerçekten mahkemelik durumu varsa canlarım, güce geldikten sonra o adım atacak. Peki şimdi önce bakın şu iki kartımı ayırdım biliyorsunuz. Sır bu. Sır bu. Bunu en son açacağım. Şimdi konuşturma kartlarını okuyalım. Yeniden bir araya geleceğiz biliyorum diyor. Evet, çünkü size karşı duyguları bitmemiş arkadaşlar. Sorunlarım var, aile, iş. Evet, buna da tamamız zaten önce söylemişti. Ve seni hiç aldatmadım dedi. Evet. Duygular yoğun, şelale. Kardeşlik bağı. Melekleriniz diyor ki birlik, kardeşlik, insanlar arası bağ. Bu aralar bazı insanlarla bağ kurmanız gerekebilir canlarım. Bakın. Kurmanız gerekiyorsa ihmal etmeyin. Evrende diyor ki size istediğiniz şey kış aylarında gerçekleşiyor. Bu dönemde ayrıca içsel güce ve bilgeliğe kavuşuyorsunuz. Evrenin mesajı çok güzel geldi. Zaten kış ayındayız. Demek ki dileğiniz Beni dinleyen canım kolektifimin çoğunun dileği kış aylarında oluyor. Peki kalbindeki sır ne? Tatam, güç, aslan adam. <gasps> Arkadaşlar. Arkadaşlar kalbindeki sır ne biliyor musunuz? Size hiçbir zaman yansıtamadığı sır. Aslan adam tepe taklak görüyorsunuz, gördünüz mü? Size kendini çok güçlü, güçlü göstermiş bir karakter var burada ama tam tersi. İçinde küçücük bir çocuk yatıyor ve çok berbat bir durumda. Size bunu yansıtmayacak yüz yüze geldiğinizde. Kalbindeki sır bu. Çok büyük acılar çekmiş, çok büyük yorulmuş, çok büyük dönemlerden geçmiş. Ki burada bir ihanet gördüğü de çıkmıştı zaten. Sizden bunu gizliyor arkadaşlar. Başka bir şey değil. Bakın kalbindeki sır ne dedik? Güce gelmek istiyor. Çünkü takıntı haline getirmiş bunu. Çok aşağılanmış bir karakter olabilir burada. Egosu zedelenmiş ve çok yıpranmış. Herkes tarafından, belki sevdikleri tarafından çok kazık yemiş bir arkadaşımız. Ve bundan sizden gizliyor olabilir. Bu yüzden de size kendini hep güçlü göstermeye çalıştıkça bocalıyor. Yani orada hata yapıyor. Ama adım atar mı? Atar. Biraz zamanı var ama. Hadi bakalım. Abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenilerinizi ihmal etmeyin. Ve özel açılım için Instagram linkinden randevu alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.